Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çağlar Ertuğrul'un yepyeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından, muhteşem kadelerinden özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en son ve en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. K and better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and better days. I could walk, see, here, I should celebrate, think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, night, not okay. All I want. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.